Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Trabzonspor takımımızda önemli gelişmeler yaşanıyor. Özellikle Onuachu, Paredes ve Bondarenko'ya değineceğimiz dolu dolu bir video ile karşınızdayım. Önemli gelişmeler, sıcak saatler. Trabzonspor takımımız transferde gerçekten çok hızlı devam ediyor. Teklifleri çıktı. Son geri dönüşümler neler? Bütün bu detayları konuşacağımız dolu dolu bir video. Ve Onuachu için geliyor diyenler de var. Özellikle yorumculara bakıyorum. Bazı muhabirlerin e, Onuachu ile alakalı yazdığı bazı haberler var. Bu da tabii ki de bir etki ediyor. Ve Şenol Hoca'nın eski bir öğrencisi tekrar Trabzonspor takımımıza gelirim dediğinin haberleri yapılmış. Biraz burada sizinle beraber sohbet edeceğiz, değerlendireceğiz. Halil Dervişoğlu'nu ben size ilk defa söylemiştim arkadaşlar. Geçtiğimiz dönemde söylemiştim. Bu dönemde de Halil Dervişoğlu gene gündemde. Dün hatta size şöyle bir detay vermiştim arkadaşlar. Halil Dervişoğlu takas falan filan deniyor ya, onları bir bırakın. Bu oyuncu bonservisini alırsa Fatih Tekke okeyledi dedim. Dün ben bu bilgiyi sizlere verdim. Bugün bununla alakalı birçok haber vardı. Bütün ulusal medyalarında olsun ve bunu dün ben sizlere söylemiştim. Gene e, öncelikle şunu bir hatırlatalım. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Şöyle videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bizi takip edenler her zaman ilk önce çoğu şeyden haberdar olacaklar ve en objektif, en doğru haberleri de biliyorsunuz sizlere vermek için Giray kardeşiniz elinden geleni yapıyor. Şimdi önemli detaylara gelmeden önce bir Mendy konusuna gelelim. Mendy kulübümüzden ayrılmak istiyor. Ve bunu da yönetime bildirdi. Ve Mendy'nin kulüpten ayrılmak istediği bir ortamda kulübümüz on bir artı ikiye vermemişti. Bu transfer döneminde Mendy'nin getireceği paranın on milyon euro üzerinde olması gerekiyor ki burada kulübümüz oyuncuya kolaylık sağlasın. Ama Mendy'nin şu söylemi çok kritik ve çok önemliydi. Ben dedi iki e, yıllık bir kendime bir planlama yaptım. iki yıl içinde şampiyon olursak oluruz, olmazsak hadi eyvallah dedi. Adam açık açık söyledi. Beni takımlar istedi dedi. Sezon başı olmadı. Devre arası istendi, gene olmadı dedi ve Mendy'nin performans düşüklüğü çok net bir şekilde belli. Ben kimsenin günahını almam ama bazı zamanlarda bazı oyuncuların transferini yaptığında oynamadıklarını çok gördüm. Çok gördüm arkadaşlar. Yani ve insanın kafasında soru işaretleri oluyor. Bu açıklamalara bakıldığında da acaba delirtiyor ama ben böyle bir şey yaptı demiyorum. Asla demem. Çünkü bilmiyorum, görmedim, duymadım. Bununla alakalı bir şahitliğimiz olmadığı için bir şey söyleyemeyeceğim ama oyundaki karakteri bu şekilde olmaması gerekiyordu. Mendy'nin ilk geldiği Mendy ile şu anki Mendy arasında dağlar kadar fark var. Arka arkaya bu kadar oynamış, Avrupa'da, orada burada bir sürü yerde, platformda forma şansı giymiş bir oyuncu Bu kadar geriye gitmesi beni birazcık üzdü. Mendy'den biz hani on bir, on bir artı ikiye vermedik. Dedik ki seneye on beş her türlü satarız dedik. İşte ise bu sene kullanalım mantalitesiyle devam ettik. Olmadı. Burada böyle bir durumumuz var. Gene geleceğim Pedro'ya. Pedro'yu da Avrupa'dan birçok yerden teklif var ve ikinci ayrılışı gündemde olan oyunculardan bir tanesi Pedro. Bunu dikkat ettiyseniz dün aslında işledim. Dedim ki Pedro iki milyon vermişiz. Mendy'ye işte üç buçuk dört milyon euro vermişiz. Buradan almamız gereken rakamların ne kadar olduğuyla alakalı bir değerlendirme yaptım ve bugün ki yeni bilgiyle beraber de Pedro ve Mendy'nin ayrılma ihtimali yüzde seksen doksan. Burada Pedro'nun ayrılma ihtimaline karşılık da sol bek transferi aranıyor. Ve ben sizlere hatta şöyle bir soru sordum. Arkadaşlar mandavalara iki buçuk üçler konuşuluyor. Ne diyorsunuz dedim. İşte e, Tottenham'ın sol beki gene Sergio gene isimlere bu kadar paralar verilmeli mi gibi. Şu arkadaşımız ya Mustafa orayı götürüyor ne gerek var diyor ama Pedro'nun gittiği bu ortamda Mustafa'yı sağ beke e, çekeceğimizi düşündüğümüz için biz sol bek arıyoruz. Orada Arif var. Barisic ile alakalı ben sizlere söyledim. Sakatlık yaşadı. Kampa büyük ihtimalle düz koşu anca başlar. E orada Barisic var, Arif var, Mustafa oynayabiliyor. Bir tane daha adam, yani bilmiyorum nasıl bir şey olacak ama iyi bir sol bek aradıklarını biliyorum. Yani Fatih Tekke'nin şöyle bir durumu var. İki tane stoper, bir tanesi yaşlı bir stoper, bank oynayacak iki tane stoper istiyor. Çünkü Batagov'un da durumu belli değil ve Batagov olsa da rekabet abi, bir Batagov sakatlanıyor, arkasında Serdar oynatıyor, Lundstram oynatıyor, Mendy oynatıyor. Olmuyor. Aradaki o uçurum bizi kurtarmıyor. Bu uçurumu da engellemek için Trabzonspor takımımızda hamle yapması lazım. Oyuncu getirmesi lazım. İyi isimler getirmesi lazım. Bu sezon daha iyi bir takım kurabilmek için de bunu yapmamız lazım ve burada işte e, sol bekte böyle bir durumumuz var. Onun dışında Muhammed Şam'ın kiralanma ihtimali var. Çünkü Muhammed Şam oynatılma ihtimali düşer. Çünkü şimdi konuşacağımız isimlerle beraber. Bunu bir tarafa koyuyorum. Bunu bir tarafa koyuyorum. Sizler de yorumlarınızı yapın. Özellikle Batagov, Ahmetcan Kaplan değerlendirmesi yaptım bir önceki videomuzda. Ahmetcan Kaplan'la alakalı Fatih Tekke okey dediği söyleniyor. Ahmetcan Kaplan'ı birazdan bir yere ekleyeceğiz. Niye? Çünkü çok önemli bir detay var ve bu detay beni rahatsız eden bir detay. Ben oynarken de bu bizim başımıza geldi. Trabzonspor takımı üç dört sene zor toparlandı. Gene aynı muhabbetler yapılırsa paramparça oluruz. Onun altını çizeyim. Çok önemli bir kritik bir detay. Şimdi bunu konuşacağım. Birkaç yerde de konuşulduğu için bu çok önemli. Şimdi arkadaşlar Aboubakar, hemen yorumları yapıştırıyorsunuz. Hemen düşüncelerinizi alayım. Aboubakar sizce Trabzonspor takımımıza gelse ne olur? Alternatif kenarda durmalı mı? Kontenjanı kapatmalı mıyız? Şenol Güneş arası iyi olduğu için Şenol Hoca'ya bir haber gönderdi diye dün bir haber çıktı. Tabii dünkü haber çıktı ama ben çok üstünde durmak istemedim. Bugün gene Aboubakar haberleri karşıma çıkınca ve tabii değerli takipçilerim sizlerden de bu soru geldiği için çat gündemime hemen soktum sizin için. Aslında bence böyle bir ihtimalle çok düşük görsem de gündeme soktum. Tabii bu futbolda her an her şey olabilir. Beklenmedik yerden başka şeyler çıkabilir. Ee, hani Bir yılın Aboubakar rotasyon santrafor olarak Trabzonspor takımımıza e, bir tarafta düşünce olarak bekliyor. Bir tarafta düşünce olarak bekliyor. Yani oyuncudan bir mesaj geldi. Kulübümüzden olumlu veya olumsuz Aboubakar'a bir cevap çıkmadı. Ve o bu Aboubakar'ın Trabzonspor takımımıza bir mesaj gönderdi. Ben bir sene geleyim, ben orada oynarım. Çok da maliyetli bir durum olmaz deniliyor. Ve bu bir alternatif anlamda Aboubakar Trabzonspor takımımıza gelmeli mi? Ya Hatay'a gitti geçtiğimiz dönem. Hatay'da iyi güçlü top tutuyor, arkaya koşuyor falan filan ama Trabzonspor, ya ben Aboubakar'ı beğeniyorum. Açık ve net söyleyeyim. Benim düşüncem ne dersiniz? Aboubakar'ı beğeniyorum ama bu saatten sonra Aboubakar'ın Trabzonspor'a neler katacağını tartışırız. Tartışırız. Yani alıp burada başımıza bela etmekten ziyade, kontenjanı doldurmaktan ziyade şimdi konuşacağımız daha önemli detaylarımız var. Onları konuşacağız. Şimdi bakın. Ahmetcan Kaplan olayına geliyorum. Onuachu, Bondarenko, Paredes. Çok önemli detaylar var. Lütfen sonuna kadar izliyoruz. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Devam. Şimdi Ahmetcan Kaplan Trabzonspor takımımızın gündemine girdi. Sol bekte Batagov var. Ahmetcan Kaplan var. Bazı arkadaşlarımız ikisi de kalsın diyor. Batagov sağ bekte, sağ stoperde de oynar. Ahmetcan Kaplan da sağ stoperde oynamışlığı var diyen arkadaşlarımız olmuş. Şimdi Ahmetcan Kaplan'a Fatih Tekke okey dedi deniliyor. Ve bu haberde de şöyle bir de detay var. Evet, Fatih Tekke Trabzonsporlu bir teknik adam. Bu takımda işte Mustafa İskellaç'ı ön plana çıkartılarak Trabzonlu oyuncuların daha çok olması, Trabzonlu oyuncularla beraber bir ruh, bir karakter oluşturulabileceği ve takımın daha çok Trabzonlu oyuncu gelmesi gerektiğiyle alakalı bir kamuoyu var şu anda. Bunu e, ben isim kullanmayacağım. Bir tane yorumcu, YouTube'da başka bir e, sizin sevdiğiniz bir değerli bir büyük var. E, onun yor- o da yorumlamış. Gazetede yazmış bunu. Bugün üç dört tane yerde farklı farklı görünce de şöyle bir durum var. İsim verelim, Erdal Hoş'un programında izlemek isteyenler de izlesinler. Ben genelde isim vermiyorum biliyorsunuz kanalımda. Ben konuşmuyorum kimsenin ismini. Erdal Hoş söylemiş. YouTube kanalı var biliyorsunuz. Orada gördüm. Tesadüfen karşıma çıktı o da. Şöyle söylemiş. Demiş ki e, Trabzonluların olması gerekiyor demiş. İşte yerel medyada da bir iki yerde bunu yazmışlar. Bakın arkadaşlar, Ahmetcan Kaplan için Fatih Tekke'de getirmek istiyor gibi de bir algı var. Halil Dervişoğlu. Bunu sizinle beraber zaten geçen sene de söyledim. Bu dönemde söyledim. Transferde devre arasında da söyledim. Halil Dervişoğlu hep listemizde. Fatih Tekke de onayladı deniliyor. Görkem Sağlam. Gene Hatay'ın orta saha oyuncusuydu değil mi? Hatay'daydı yanlış hatırlamıyorsam. Bu oyuncuları kadroya katalım. Kadroyu da Trabzonsporlu oyuncuları çoğaltalım. Başka bir iki tane daha isim var. beş altı tane Trabzonsporlu oyuncu getirelim. Bakın arkadaşlar. İbrahim Başkan geldi. Ünal Karaman vardı görevli, gönderdi. İşte Mustafa Reşit Akçay'ı getirdi. E, Tonlu Hoca'yı da gönderdi. Dedi ki ben dedi burada Trabzonsporlu oyuncularla, Trabzonlu bir hocayla, burası dedi Trabzon ruhunu taşıyacak kişilerle biz yürüyeceğiz yolumuza dedi. Arkadaşlar perişan olduk. Ne yaptı? Halil, Halil Altıntop'u gönderdi. Serkan Balcı'yı gönderdi. Birçok isim gitti. Ben gittim.
Tolga'yı sattı, Onur vardı çünkü. Tolga'yı gönderdi. Bir, bir yapılanma yaptı. Şimdi bakın arkadaşlar, o zaman kimler geldi? Zeki Yavru oynuyor, Kadir oynuyor, Caner oynuyor, Mustafa oynuyor. Ee, şu an aklıma gelmiyor. Yani Aykut Demir helikopterle indirdi, Trabzonluydu. Bir sekiz dokuz kişiyiz. Takımda sekiz dokuz şey, Trabzonsporlu var. Arkadaşlar biz çok kötü bir dönem geçirdik. Ben bu mantaliteye kesinlikle inanmıyorum. Kesinlikle güvenmiyorum. Nacizane kendimi övmek için demiyorum. Ben Trabzonlu değilim. Ama sahadaki mücadelem ortada. Doğru adam getirmekle doğru oyuncu oyuncuyu bulmak önemli olan. Egemen Korkmaz Trabzonlu mu? Değil. Ama adam canıyla başıyla. Burak Yılmaz beyin kanaması geçirdi. Adam uçağa bindi gitti oynadı. Attığı goller ortada. Hala Trabzonspor için her şeyi söylüyor. Demek istediğim konu bu. Bu bir kere bana göre de bana ben bunu ırkçılık gibi düşünüyorum ya. Çok hiç doğru bir düşünce olarak görmüyorum. Ben bunu ben buna kesinlikle karşıyım. Gerçekten kesinlikle karşıyım. Trabzonlu olup Trabzonspor tutanlar yok. Ben mesela Antalyalıyım, Trabzonsporluyum. Yani hani bazen bununla dahi bir ırkçılık gibi söylemler olabiliyor. Yani çok enteresan bir e, durum var. Görkem iyi bir orta saha oyuncusu. Fena bir orta saha oyuncusu değil ama hani ayrı Görkem almak istiyorum dediler. Bakın arkadaşlar, bunlar farklı bir durum ama burada içeriye sokup sonra da nasıl göndereceğiz diye mücadele ediliyor sonra. Bu algı kesinlikle doğru bir algı değil. Bunu söyleyelim. Onuachu ile devam edelim. Ee, Onuachu transferinde on milyon euroya fiyat düştü dedim sizlere. Biliyorsunuz bugünkü videomda bunu söyledim. Ve bugün birçok yerde de karşımıza yazıldı, çizildi, çıktı. Sosyal medyada baktığınızda görebilirsiniz. Bunu sizlerle paylaştık bu özel bilgiyi. Ve Onuachu transferinde Trabzonspor takımımız bitirmek için kararlı. Gene bugün e, tabii bu videoların da karşıma çıkmasının sebepleri e, Onuachu ile alakalı geliyor demiş Erdal Hoş. Onuachu geliyor dediği için tabii ki de bir gündem olmuş. Hemen mesajlar da geldi ki bugün hani ben de Onuachu transferiyle alakalı çok sıcak baktığımı söyledim ama tabii bir yeni bir gelişme yok şu anda ekstrem. on milyon euroda tamamlanmış. Fiyat on beş on ikiler değerken on milyon euro indirilmiş. Tabii bu para verilmeli mi verilmemeli tartışmalı ama ben üç sene oynayacağını bildiğim Onuachu'ya bu parayı veririm. Santrafor'da ben üç yıl oynayacağını bildiğim Onuachu'ya bu parayı vermeliyim de zaten. Vermek de zorundayım. Benim iyi bir santrafora ihtiyacım var ve burada Onuachu ile alakalı Trabzonspor takımımızın hatta birkaç tane de e, internette gazetecinin Onuachu'da sıcak gelişmeler var, gelme olasılığı çok yüksek diye paylaşımlar yaptığını bu videoyu çekmeden önce görüyorum. Ve onunla alakalı da gerçekten bir yola girildi tekrardan Onuachu'da ve oradan nasıl bir geri dönüş olacağını hep beraber göreceğiz. Ama burada Onuachu santraforumuzda olma ihtimali yüksek.
Dakika birden beri dakika doksana kadar diyelim, bu transfer döneminin bitimine kadar Onuachu her zaman bizim kafamızda ve bitirmeye çalışacağımız bir oyuncu olarak kalacak. Bugün tabii ki de ben Onuachu ile alakalı değerlendirmelerimi yaptığımda birkaç arkadaşımız abi bu oyuncu serbestti, şimdi bonservis on milyon indi diyorsun demiş. Bu bir haberdi. Onuachu'nun bonservisi e, düştüğü için takım boşa çıktı. Kulübünün görüşmeme sebebi bu dendi. Madde var dendi hatta sözleşmesinde ama böyle bir şey olup olmadığıyla alakalı yüzde yüz net bir bilgi olmamakla beraber kulübümüzün görüşmelerde bonservis bedeli fiyat verdiğine göre böyle bir madde yok. Zaten başkanın da söylemine baktığımızda ne demişti Ertuğrul Doğan Başkan? Başkan Onuachu ile alakalı aslında resmen açıklamasını yaptı. Başkan dedi ki Onuachu resmen söyledi. Onuachu'daki fiyat kırma işi daha olmadı dedi. Böyle bir açıklama yapmıştı. Şimdi de iş olumluya döndü diye bunu herkes konuşmaya başladı ve bir iki gündür de bu seslerin yükseldiğini söyleyelim. Paredes'e geliyorum. Trabzonspor takımımızda gerçekten bir önce video öncesinde dedim bir pazarlık var, çılgın pazarlık dedik. Ve orada da oyuncunun üç milyon euro civarında bir bonservisle beraber getirilme planlaması var. Bazen çok güldürüyorsunuz beni. Bazı arkadaşlarımız demiş ki peki abi Paredes'i aldık diyelim. sekize kim alacağız? Ya da sekize aldık altıya kim alacağız? Yani Paredes'i nereye koyacağımızı da şaşırdık. Almış bir de onu beğenmiyoruz. altı gibi sekiz değil altı, sekiz oynar altı mı oynar? Yani bırakalım abi, bir akışına bırakalım. Keyif alalım ya. Paredes gelecek mi gidecek mi? Bunu takip edelim. Nasıl bir planlama olacak? Nasıl bir program olacak? Bunu görelim ya. Keyif almaya baksak daha güzel olmaz mı arkadaşlar? Birbirimizi üzmeden, strese girmeden. Çünkü bir de bunun stresine giriyoruz. Bu da tabii ki de beni üzüyor. Burada beni üzüyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde konuşalım. Ee, Bondarenko'ya geliyorum. Bondarenko transferinde Trabzonspor takımımız bir teklif sundu. Ve o teklife karşılık bir cevap bekliyoruz. Bondarenko transferinde bir cevap bekleniyor. Yani orada on on iki milyon euroların konuşulduğu bir oyuncuydu ve burada da bir cevap bekliyoruz. Burada Bondarenko transferinde de neler yaşanacağını önümüzdeki süreç içerisinde göreceğiz arkadaşlar. Size Savic'le alakalı bir değerlendirme yaptım. Dedim ki bu sezon yirmi yedi tane maç kaçırmış. Ve sizin yorumlarınıza baktığımda Savic'in gitmesi gerektiğini söyleyen çok fazla arkadaşımız var. Yani böyle devam edecekse zaten durmasının da herhangi bir faydası olmaz bize. Yerli anlamında bir hamle bekliyorum kulübümüzden. Yerli transferinde bir yoğunluk bekliyorum. Ama Halil olur, işte Görkem olur. Ya biraz daha böyle, biraz daha böyle hani milli takımımızda oynayan belki gurbetçi, biraz daha böyle biraz daha taramak lazım. Biraz daha iyi oyuncu bakmak lazım. Getirdiğimizde nasıl göndereceğiz diye düşünmememiz lazım diye de ben e, düşünüyorum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Buraya kadar gelen bütün değerli dostlarım, sizlere hepinize çok teşekkür ederim. Şöyle bir toparlayacak olursak Onuachu için başkan zaten resmen görüşüyoruz dedi ve on milyon euroya düştü fiyatın deyince ben diyorum ben veririm arkadaşlar. üç sene oynayacağını bilirsem gerçekten kulüp bunun her maçını izledi, oyuncuyla kontakta, sağlık ekibi var, yani analizcisi var, onlar onun kararını verecekler.
Bir sene oynadı, ikinci sene perte çıkarsa o zaman ayrı bir durum olur. Tabii bunu kimse öngörmesi çok zor. Geldiğinde oynasın bize. Eski Onuachu'nun mücadelesini ben özledim abicim. Şimdilik bu kadar diyorum. Videomuzu beğenmeyi, bizi de takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.